Merhaba arkadaşlar, bugün altıncı sınıf M E B yayınları sayfa otuz bir konu değerlendirme kısmını yapacağız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun ifadeleri yazınız. Birinci ifademize bakarsak arkadaşlar, bir sayının çarpanına aynı zamanda o sayının böleni denir. Böleni bakın, çarpanla bölen aynı anlama geliyordu arkadaşlar. O yüzden birinci boşluğumuzda bölen, böleni denir diyebiliriz. Böleni cümle kelimesi gelecek. İkinci ifademe bakarsam, bir doğal sayıyı herhangi bir doğal sayıyla çarparak bulduğumuz çarpımlara o sayının çarpanı denir arkadaşlar. İki sayının çarpımı şeklinde gösterime o sayının çarpanları diyorduk. O yüzden o sayının çarpanları çarpanları denir. Üçüncü ifademe geçersem, altmış sayısının beş ile kırk arasındaki çarpanları nokta nokta sayılarıdır. Bakalım altmışın çarpanlarını bulalım. Sırasıyla yazarsak altmışı hangi iki sayının çarpımı şeklinde yazabiliriz? bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on, yedi çarpı bir ifade olmaz. sekiz ile çarptığımda bir ifade olmaz. dokuz ile çarptığımda bir ifade olmaz. Başka da yok arkadaşlar. altmışın çarpanları bunlar. Bize neyi istemiş? beş ile kırk arasında olanları sormuş. Bunlar beşten küçük. beş ile kırk arasındaki dediği için beşi de dahil etmiyorum. altıyı alabilirim. Bu boşluğa altı gelir. Virgül. onu alabilirim. Virgül. on ikiyi alabilirim. Virgül. on beşi alabilirim. yirmiyi alabilirim. otuzu alabilirim. altmışı alamam. kırktan büyük. O zaman altmış sayısının beş ile kırk arasındaki çarpanları dediğinde altı, on, on iki, on beş, yirmi, otuz sayılarıdır diyebilirim. Bu boşluğa diyoruz. Üçüncü, üçüncü şıkkımızda cevabımız bu sayılar çıkmış oldu. Devam ettim ikinci sorumuzda. Kaan biriktirdiği parası ile kırk sekiz tane roman almıştır. Kaan bu romanları arkadaşlarına eşit sayıda hediye etmek istiyor. Kaan'ın romanları kaç farklı şekilde paylaştırabileceğini bulunuz demiş. Bakın burada Kaan'ın kaç arkadaşı olduğu söylenmiyor. Bu romanları arkadaşlarına eşit sayıda hediye etmek istediği söyleniyor ama kaç arkadaşı olduğundan bahsedilmemiş. Şöyle düşüneceğiz. kırk sekiz romanı bir tane arkadaşı olsaydı hepsini ona verirdi. kırk sekiz tanesi onun olurdu. Bir sıkıntı olmazdı. Eğer iki arkadaşı olsaydı İki arkadaşın eşit paylaştığın, paylaştırdığında iki çarpı yirmi dört kırk sekiz eder. O yüzden iki arkadaşın da yirmi dört tane vermesi gerekirdi. Eğer üç arkadaşı olsaydı üç ile kaçı çarparsam kırk sekiz eder? on altıyı. Aslında burada soru birazcık kapalı olsa da kırk sekizin çarpanları soruluyor arkadaşlar. Bir arkadaşı olsa kırk sekiz kitabın hepsini o aldı. iki tane olursa arkadaşı iki çarpı yirmi dörtten kırk sekiz eder. iki arkadaşına yirmi dörder tane düşer. üç arkadaşı olsa üç çarpı on altı kırk sekiz ettiği için on altışar kitap düşer. Eğer dört arkadaşı olsaydı dört çarpı on iki kırk sekiz eder. Yani hepsini on ikişer tane dağıtabilir. beş arkadaşı olsa dağıtamaz eşit sayıda. altı arkadaşı olsa sekizer kitap dağıtıp altı kere sekiz kırk sekiz yapar. O yüzden altı arkadaşı, arkadaşı olsa da eşit dağılım yapıp sekizer tane dağıtabilir. yedi arkadaşı olsa olmaz. sekiz arkadaşı zaten bunun aynısı olur. O yüzden romanları kaç farklı şekilde paylaştırabileceğini bulunuz demiş. Bu şekilde bir arkadaşı olursa kırk sekiz, iki arkadaşı olursa yirmi dört, üç arkadaşı olursa on altı, dört arkadaşı olursa on iki, altı arkadaşı olursa sekiz. Hatta devam edelim. Şöyle de düşünebiliriz. yedi arkadaş demedik ama sekiz arkadaşı olursa her birine altı kitap dağıtabilir. Yani devam ettirebiliriz bu örüntüyü. Çarpanlarını sormuyor çünkü. sekiz arkadaşı olursa altı kitap dağıtıp kırk sekize yine ulaşır. dokuz olmaz, on olmaz, on bir olmaz, on iki. on iki arkadaşı olursa her birine dört kitap dağıtarak yine kırk sekize ulaşabilir. on üç olmaz, on dört olmaz, on beş olmaz, on altı olur. on altı arkadaşı olursa üçer kitap dağıtarak yine sonuca ulaşır. on yedi yok, on sekiz yok, on dokuz yok, yirmi yok, yirmi bir yok, yirmi iki yok, yirmi üç yok, yirmi dört arkadaşı olursa ikişer kitap dağıtarak yine sonuca ulaşabilir. Bir de kırk sekiz arkadaşı olursa her birine bir kitap dağıtarak toplamda bu kadar e, farklı şekilde paylaşım yapabilir. Arkadaş sayısına göre kaç kitap düştüğünü, yani kırk sekizin aslında çarpanlarını soruyor. Burada altı ile sekizde bitmedi bakın. sekiz ile altı, on iki ile dört, yani terslerini de düşünmemiz lazım. on altıya üç, yirmi dörde iki, kırk sekize biri de düşünmemiz lazım. Toplam kaç durum var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on farklı durum oluşabilir K'nın kitaplarını dağıtma şeklinde diyoruz. Devam ettim üçüncü sorumuzda. Birbirinin çarpanı veya katı olan aşağıdaki sayıları eşleştiriniz. Kolay bir soru. on beş ile beş birbirinin katı, yani on beşi beş çarpı üç şeklinde yazabilirim. Aynı zamanda çarpanıdır. O yüzden beş ile on beşi eşleştirebilirim. Aynı mantıkla yirmi dört ile on ikiyi eşleştirebiliriz. on iki çarpı iki yirmi dörde eşittir. O yüzden e, aynı zamanda on ikinin iki katı yirmi dörde eşittir. Yine çarpan ve katı vardır. yedi ile arkadaşlar hangi sayı? yirmi bir sayısı birbirinin katı veya çarpanıdır. Çünkü yedi çarpı üç yirmi bir eder.
yirmi birin çarpanı yedi olur. yedi vardır. yedinin de bir katı yirmi birdir. Ee, sağlar. on altıyı sekize alabilirim. sekizin iki katı on altıdır. sekiz çarpı iki, o yüzden sekiz ile on altı kat birbirinin katı ve çarpanıdır. Son olarak dokuz ile on sekizi de alabiliriz. on sekiz ile otuz altı ikisi de olur. Neden ikisi de oluyor arkadaşlar? dokuzun iki katı on sekiz. Bakın bu bunun katı. on sekizin iki katı da otuz altı. O yüzden on sekiz hem dokuza hem de otuz altıya gidebilir. Diğerleri hepsi birer tane götürdük. Bu ifadeyi her ikisine de götürebilirsiniz. dokuz ile on sekizin iki katı, on sekizin iki katı da otuz altı olduğu için çarpan katlar ikisini de sağlamış olur diyoruz. Devam ettim dördüncü sorumuzla. Aşağıdaki ifadeler doğru ise başındaki kutucuğa D, yanlış ise Y yazınız. Bakalım birinci ifademize. dokuzun altmıştan küçük katları, dokuzun birinci katı, ikinci katı on sekiz, üçüncü katı yirmi yedi, dördüncü katı otuz altı, beşinci katı kırk beş, altıncı katı elli dört, yedinci katı altmış üç olur. Yani altmışı geçer. altmıştan küçük katları bunlardır. Doğru, evet. Birinci ifadem doğru arkadaşlar. on birin ikinci ifadem on birin iki basamaklı katları. on birin iki basamaklı, iki basamaklı katlarında yirmi iki, otuz üç, kırk dört, elli beş, altmış altı, yetmiş yedi, seksen dokuz, seksen sekiz, doksan dokuz almış. Doğru gibi dursa da bir tanesi eksik arkadaşlar. Ne eksik? on birin iki basamaklı katlarında on birin birinci katı on bir vardır. Birinci katı on bir çarpı bir. Bu da iki basamaklıdır. on biri de alması gerekirdi buraya. on bir, yirmi iki, otuz üç, kırk dört şeklinde ilerlemesi gerekirdi. Burada on biri almadığı için hatalı bir ifade var. Yani yanlış diyoruz. Burada on biri kaçırmamamız gerekir arkadaşlar. O yüzden yanlış bir ifade dedik. Üçüncü ifadeye baktım. yirmi beş sayısının çarpanları bir, beş, on beş, yirmi beştir. Bakalım. bir çarpı yirmi beş yirmi beştir. iki ile olmaz, üç ile olmaz, dört ile olmaz. beş kere beş yirmi beştir. Başka da yok arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on da yok. Burada doğru mu? bir var, evet, çarpanlarında var. beş var, evet var. yirmi beş var, evet var. Ama on beş yirmi beşin bir çarpanı değildir. Yine hatalı bir gösterim. O yüzden yanlış olacak üçüncü ifademiz diyoruz arkadaşlar. Dördüncü ifadeye geçtik. otuz altı sayısının bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz, otuz altıdır. Sanki doğru duruyor. Bakalım otuz altının çarpanlarını şurada bulmaya çalışalım. otuz altı bir çarpı otuz altıdır. iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, dokuz kere dört otuz altı, beş yok, altı çarpı altı otuz altı, bu kadarcık. Devamı yok.
Burada bakın bir var doğru, iki var, üç var, dört var, altı var, dokuz var, on iki var, on sekiz var, otuz altı var. Yani tam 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 tamına çarpanlarını vermiş. O yüzden dördüncü ifadem doğru. Yani doğru, yanlış, yanlış, doğru şeklinde dördüncü sorumuzun cevapları gelmiş oldu. Devam ettim beşinci sorumuzla. <clears throat> Yukarıdaki görselde ördeğin uzunluğu verilmiştir. Bu uzunluğu veren sayının çarpanları, çarpanlarından kaç tanesi tek sayıdır diye sormuş. Bakalım. Uzunluğunu vermiş otuz iki santim. Bunun çarpanlarından kaç tanesinin tek olduğunu soruyor. Bulalım. otuz iki sayısını yazıyorum. bir çarpı otuz iki, iki çarpı on altı, üçe üç ile çarpılmaz. dört çarpı sekiz, beş yok, altı yok, yedi yok, sekiz zaten yazdık. Ee, bakıyorum başka da yok evet arkadaşlar. bir çarpı otuz iki, iki çarpı on altı, dört çarpı sekiz, otuz iki ediyor. Doğru. <clears throat> Şimdi bunlardan diyor kaç tanesi tek sayıdır? Tek sayıya baktığımızda şunlar çift gördüğünüz gibi tek sayı bir var burada. O yüzden kaç tanesi tek sayıdır? Bir tane bir sayısı tek sayıdır. O yüzden beş A, A şıkkı olmuş olacak. Tek bir tane tek sayı var dedik. Altıncı sorumuza geçtik. yüz on sayısının bölenlerinden kaç tanesi rakamdır? Bölen çarpan aynı şeydi. Yani yüz onun çarpanlarını bulmamız isteniyor. Bulalım. bir çarpı yüz on, yüz on. iki çarpı elli beş, yüz on. üçe bölünmez, dörde bölünmez, beşe bölünür. beş çarpı yirmi iki, yüz ondur. altıya bölünmez, yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuza bölünmez, ona bölünür. on çarpı on bir, yüz ondur. Bu kadardır. dört tane e, ifade vardır. Bölenlerinden kaç tanesi rakamdır diyor. Bakın rakam sıfır ile dokuz arasında olan sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde dokuza kadar olan ifadelere rakam diyoruz. Bunlardan kaçı rakamdır? Bunlar iki basamaklı olduğu için sayı olarak geçer. Rakam olarak bir, iki ve beş vardır. Kaç tanesi rakammış arkadaşlar? üç tanesi rakamdan oluşur. O yüzden cevabımız üç olarak gelmiş olacak altıncı soruda. Devam ettim. <clears throat> yedinci sorudayız. yedinin elliden küçük katları aşağıdakilerden hangisidir? Çok kolay bir soru. yedinin birinci katı yedi, ikinci katı yedi kere iki on dört, üçüncü katı yedi kere üç yirmi bir, dördüncü katı yedi kere dört yirmi sekiz, beşinci katı yedi kere beş otuz beş, altıncı katı yedi kere altı kırk iki, yedinci katı yedi kere yedi kırk dokuz. sekizinci katı yedi kere sekiz elli altı ama elliden küçük dediği için elli altıyı almıyorum. Yani yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz şeklinde ilerleyecek. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi dokuz yazmış. Yanlış. yedi, on dört, yirmi iki yazmış. Yanlış. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz doğru şekilde veren C şıkkı. Burada da D şıkkında da yediyi almamış. O da yanlış. Sadece C şıkkı doğru şekilde verilmiş arkadaşlar. elliden küçük yedinin katlarını C şıkkı doğru vermiş dedik. sekizinci ve son sorumuza geçtik. doksan altı sayısının çarpanları gökkuşağı şeklinde gösterilmiştir. Boşluklara gelecek sayıların toplamı kaçtır demiş. Bakalım. Gökkuşağında arkadaşlar şu kırmızıyı takip ettiğinizde bir ile doksan altının çarpımı sayının kendisini vermesi lazım. bir çarpı doksan altı veriyor. Buradan rahatlıkla boş kutuları bulabilirsiniz. Turuncuyu takip ettim. kırk sekiz ile kaçı çarparsam doksan altı eder. kırk sekiz ile ikiyi çarpmam lazım. O yüzden buraya iki gelecek. Sarıya geçtim. üç ile kaçı çarparsam doksan altı eder? otuz iki. O yüzden bu kutuya otuz, otuz iki gelmesi gerekir. Maviye geçtiğimde yirmi dört ile kaçı çarptığımda doksan altı eder? dördü. O yüzden buraya dört geldi. altı ile on altıyı çarptığımızda doksan altı eder. on iki ile kaçı çarparsak arkadaşlar doksan altı eder? sekizi çarptığımızda doksan altı edecektir. Bu şekilde bütün kutucukları bulmuş oldum. Çarpımları doksan altı edeceği için birinci kutucuğa iki, buraya dört, buraya sekiz, buraya da otuz iki gelmiş oldu. Bu sayıların toplamını istemiş. Topluyorum. otuz iki, sekiz daha kırk, dört daha kırk dört, iki daha kırk altı, yani B şıkkı cevabımız olmuş oldu sekizinci soruda da arkadaşlar. Burada ödevimizi tamamlamış olduk. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.